Merhabalar. Evet, Görkem öğle uykusundan uyandı. Gözler şişmiş. Yanaklar kızarmış. Evet, acıkmış bir de mammam diyoruz. Artık yeni kelimemiz mammam. Anneden sonra ikinci kelime olarak o geldi. Bakalım üçüncü kelime ne olacak? Evet, şimdi önüne çiğ bir hamsi koydum. Bakalım ne yapacak, dokunabilecek mi diye. Evet, şu an oynuyor onunla. Dokunuyor, bırakıyor. Umarım ağzına götürmez. Neymiş Görkem o? Hı? Bu sana birazdan pişecek. Mama olacak. Evet, hamsi. Bak bakalım. Ay, kuyruğu var burada da. Evet. Yemek yapalım mı sana ondan? Hı? Ben herhalde dokunmaz belki diyordum. Hani balığın derisi tuhaf gelebilir diye. Şu an oyuncak gibi oynuyor. Ve tabi burada da Görkem için diğerleri pişiyor. Bu bizim ikinci veya üçüncü balık yememiz olacak herhalde. Balık eti yedirmek gerekiyor. Malum bebekler için çok iyi. Hatta bizler için de çok iyi. Sürekli tüketilmesi gereken bir şey ama hamsi zamanı maalesef geçti. Ve biz yine dönelim Görkem'e. Görkem, o ne oğlum? Çok mu sevdin onu? Benim mi diyorsun, vermem mi diyorsun? Ay. Çok mu sevdin oğlum? Allah'tan ağzına götürmedi. Şu an şaşırmış durumdayım. Genelde çoğu şey bebekler ağızlarına götürüyor. Evet. Balığın perti çıktı. Attı. Evet, bugünkü menümüzde şehriye çorbası ve balığımız var. Görkem balığı çok seviyor mu dersek çok değil ama yedirmek zorundayım. Çünkü omega 3 alması gerekiyor. Evet oğlum, mama. Evet, balıklarımız pişti. Tabii bu kadar balığı Görkem yiyor. Tabii ki daha iyi bir bebek kapasitesi bu kadar değil. En azından biraz yese bize kârdır. Neymiş oğlum o? Hı? Meraklı gözlerle bakıyor şu an. Evet, etrafı gözlemliyoruz.
Görkem, ne yapıyorsun oğlum? Tabii bir de olmazsa olmazımız suyumuz. Muhakkak içmeleri gerekiyor. Tabii Görkem'in suyla çok arası yok maalesef. Niye beni ispiyonluyorsun mu diyorsun oğlum? Hı? Evet, şehriye çorbamızın içinde de soğan, havuç ve tavuk suyu ve şehriye var. Bunları birazdan blenderdan geçireceğim. Sonra Görkem'e afiyetle yedireceğim inşallah. Dediğim gibi bugün menüde balık ve çorbamız var. Evet, biz bugün balık yiyeceğiz birazdan. Balıklarımız pişiyor. Saçı çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.